Bakalım ne yaptın Suna Hanım? Hallettin mi Aylin'cim?
İyiyim, iyiyim. Gerçekten iyiyim. Hiçbir şey yok. Birazcık duygulandım o kadar ya.
Yani bu şekilde ağlayınca insan duygulanmaktan öte bir şey var zannediyor.
Aynen.
Evet. Şimdi lütfen herkes beni dinleyebilir mi?
Dinliyoruz. Buyurun küçük hanım.
Anne, dinliyor musun beni?
Dinliyorum balarım.
Evet, başlayalım. Tamı tamına 1,5 ayımız kaldı. O ayı da güzel geçirmemiz için bazı planlar yaptım.
Konuştun mu?
Demek planlarınız var. Buyurun dinliyoruz küçük hanım.
He, hepimizi asker etmiştir bu, söyleyeyim.
Hayır sen karışma. Annem gitmeden önce güzel bir tatilimiz olacak. O tatilde okullar açılmadan önceki haftaya planladım. Önümüzdeki haftada piknik yapmayı düşünüyorum. Ama o gün babamın da tatil olması lazım.
Sen gününe karar ver, ben ayarlarım.
Tamam. Anne gideriz değil mi?
Gideriz tabii bir tanem, gideriz.
Tamam yaşasın. O zaman ben diğerlerini de söyleyeyim.
Evet dinliyoruz. Sonraki hafta ne oluyor?
Sonra piknikten sonraki gün size bahçede jimnastik gösterisi yapmaya karar verdim.
Neden cevap vermiyorsun?
Tamam. Biz de dahil olabilir miyiz?
Anlaşıldı. Seni başıboş bırakmaya gelmiyor. Peki.
Hande Hanım çıkıyor musunuz?
Evet gidiyorum. Bana bir şey getirme Canan.
Anladım.
Hande Hanım, arabayı çıkarıyorum.
Gerek yok. Kendim gideceğim.
Çok garip hissettim çadırda yatınca.
Çok mu korktun?
Ya korkmadım işte. Dışarıdaki sesler falan çok duyuldu.
Korktun yani.
Ya işte ilk sefer birazcık korktum ama sonra alıştım. Bazı çocuklar kulübede yattı. Sonra gecelerde alışamadılar.
Öyle mi?
Hı hı.
Aferin benim cesur kızım.
Hı.
O zaman şimdi soru cevap kısmına geçiyoruz küçük hanım.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Beni dinliyor musun?
Hı hı.
Hı.
Başla.
Her sabah ve gece dişler fırçalandı mı?
Evet.
Güneş kremi sürüldü mü?
Evet.
Vaktinde yatıldı mı?
Evet.
Terli terli su içildi mi?
Evet. Hayır hayır hayır. Gerçekten içilmedi. Gerçekten. <laughs>
Tamam, inandım. O zaman bir günlük Kayra canavarı hakkı kazandınız ücretsiz.
Yaşasın.
Yaşasın. Oh, güzelim.
Yaşasın.
Balım benim.
Kayra canavarı Kayra canavarı Kayra canavarı Kayra canavarı. Hoş geldin Hande abla.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldin anne, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim. Aylin'i görmeye gelmiştim.
Hande abla gel annemin doğum gününü kutluyoruz.
Öyle mi?
Hı hı.
Evet hadi gel sana pasta ikram ederim Hande ablası.
Gerek yok, ben fazla kalmayacağım.
Aslında kal istersen. Bak Kayra bana doğum günü sürprizi hazırlamış.
Peki o zaman.
Ben sana pasta getireyim.
Yardım edeyim.
Hadi baba.
Hande bir şey söylemeden önce lütfen beni dinle. Bana biraz daha zaman vermen lazım. Yani burada bugün böyle aniden olmaz. Bu yani Kayra'nın annesine doğum günü partisi hazırladığı gün olmaz.
Yani babam bitti, şimdi Kayra'yı mı bahane edeceksin?
Ya sana yemin ediyorum kendimi düşündüğümden değil ama Kayra çok üzülecek. Ben gene Nejat'tan uzak dururum ama ne olur bana bunu bugün yaptırma.
Nasıl olacakmış o iş? Aşıksın sen Nejat'a.
Kayra için her şeyi yaparım. İnan bana.
Benim sorunum değil. Eğer Kayra üzülecekse senin yüzünden üzülecek. Ben şimdi hiçbir şey yokmuş gibi pastamı alacağım ve buradan gideceğim. Ben gittikten sonra sen Nejat'la gerekli konuşmayı yaparsın. Eğer o konuşmayı yapmadığını öğrenirsem o zaman benim babanla bir konuşma yapmam gerekecek.
Hande abla, biz seninle 2 dakika konuşabilir miyiz?
Canım burada konuşabiliriz. Annenden gizleyeceğimiz bir şey yok.
Ama ikimizin arasında.
Peki. Söyle bakalım hayatım.
Hande abla, biliyorsun bugün annemin doğum günü.
Evet.
O yüzden bugün anneme iş teklifi mi etsen?
Bir tanem, bu konu hani aramızda kalacaktı?
Evet, zaten ben de hiç kimseye söylemedim ki. Annem kısa zamanda gidecek. Ve takvimde de az gün kaldı zaten. İstersen sana gösterebilirim. Bu yüzden annemle bir an önce konuşmak ister misin Hande abla?
Kayracığım,
Hande abla, eskiden seni yalancıktan seviyordum ama artık seni çok seviyorum.
ben de seni çok seviyorum bir tanem. Ben annenle konuşurum. Sen kafana takma bunları.
İyi ki varsın Hande abla. İyi ki annemin arkadaşısın. Seni çok seviyorum.
Fikrimi değiştirdim. Acele etmene gerek yok. Burada son 1,5 ayın kalmış zaten. O süreyi bitirir öyle gidersin.
Ne değiştirdi fikrini?
Kayra senin yaptığın yanlışın cezasını çekmek zorunda değil. Sana acıdığım falan yok. Kayra'yı düşünen tek insan sen değilsin.
Ben yine de çok teşekkür ederim.
Bu süre zarfında Kayra ile uygun şekilde vedalaşacaksın. Nejat'la da yalnız kalmak yok. Eğer kazara dahi olsa onunla baş başa kaldığını öğrenirsen o zaman sana verdiğim süre sona erer. Ayrıca sırrını bildiğim hiç kimseyle paylaşmayacaksın. Diğer insanların yanında benimle iyi geçineceksin. Ve söylediklerimi harfiyen yerine getireceksin. Anlaşıldı mı Sunacığım?
Tamam.
Mutlu yıllar tatlım.
Efendim Berin Hanım.
Aylin'cim merhaba.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol tatlım. Müsait misin? Sonra da arayabilirim seni.
Müsaitim, buyurun.
Görüşmelerimizi tesadüfe bırakmayalım demiştik. Eğer sen de istersen bir kahve içelim diye aradım.
Bugün başka işlerim var, kusura bakmayın.
Ya öyle mi?
Evet, doğum günüm benim bugün. O yüzden pek müsait değilim.
Aa, doğum günün kutlu olsun Aylin'cim. Ama bugün en mutlu günün. Niye sesin bu kadar kötü geliyor?
Yo, iyiyim, bir şeyim yok, sağ olun.
Sen öyle diyorsan. Ama ben yine de çok görmek isterdim seni.
Yarın müsait misiniz? Yarın olsun isterseniz.
Çok sevinirim. O zaman buluşma yeri için ben seni tekrar arayayım, olur mu?
Olur tabii.
Tamam. Görüşürüz Aylin'cim.
İyi günler.